Pardon. Geri dönebilir miyiz? Başka bir yere gideceğiz de. Su. Nazlı. Güler abla. Güler abla. Nazlı. Ha, burada bir şey olmuş. Bunlara bir şey olmuş. Ha, bir şey oldu bunlara ya. Hayvan.
Yakala şunu.
Hey, gel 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 bakalım. Gel gel. Gel buraya. İmdat! Hey, sakin. Sakin, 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 sakin. Arkadaşların yanına götüreceğiz seni. Korkma, tamam. İyi misin?
Kafamı yardı.
Korkma, korkma, ölmezsin. Senin salaklığın. Ne diye bırakıyorsun kızı?
Neyse hadi çıkalım buradan. Yeterince ses yaptık.
Komşulardan bir şey duyan oldu mu?
Sanmıyorum.
Hadi. Hadi, hadi çabuk. Yürü.
Ya yavaş be yavaş.
Yürü diyorum sana.
Ya kızlar Çekil şuradan. Gel. Ne yapıyorsunuz be? Nasıl insanlarsınız siz? Ne istiyorsunuz bizden? İyi misin? Ya bunlara insan demek insanlığa hakaret be. Hayvansınız siz, hayvan.
Ulan siz dermana dua edin. Yoksa şuracıkta gebertip leşinizi denize atardım.
Biz ona ancak beddua ederiz. Öleceğimizi bilsek bile git ona öyle söyle.
Sen geç şöyle.
Ya bırak! Ya siz bize bir tokat attınız diye biz yerden kalkamayacak mı insandınız ha? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz be?
Yetti ama! Gebertirim seni. Duydun mu beni? Gebertirim seni.
Ya öldüreceksin, bıraksana be!
Tamam bırak, öldüreceksin.
Aslında amacım öldürmekti ama şimdi sırası değil. Alın götürün şunları.
Yürüyün, geçin şuraya.
Tamam, tamam, bırak, tamam. Bırak, bırak, bırak. Çek elini. Bırak. Yavaş, ah, yavaş. Yavaş ol hayvan. İyi misin? Neredeyiz?
Ne yapacaklar bize? Öldürecekler mi?
Yok. Öldürmek isteseler çoktan öldürürlerdi. Hayır, neredeyiz biz? Nereye götürüyorlar bizi? Bilmiyorum. Tamam. Önce sakin olmamız lazım. Nasılsa Yavuzlar durumu öğrenince bizi kurtarmaya gelecekler. Ama önce sakin olmamız lazım, tamam mı?
Kurtaracaklar değil mi?
Kurtaracaklar. Tabii kurtaracaklar. Ya biz neleri atlattık değil mi? Yok. Biz o adamlara pabuç bırakmayacağız.
Ben hala sizin kadar cesur olamıyorum. Engel olamıyorum kendime, alışamıyorum.
Su. Tamam. Sakin ol. Geçecek. Tamam mı? Güven bana. Ne olursa olsun dayanacağız. Umudumuzu hiç kaybetmeyeceğiz. Tamam mı? Kızlar. Hadi gelin. Sucuğum. Tamam mı? Umudumuzu hiç kaybetmeyeceğiz. Geçecek.
Ne kadar daha burada duracağız?
Bizimkiler gelene kadar.
Hadi Feyzullah. Hadi aşkım hadi.
Güler abla. İyi misin? İyiyim var. İyiyim. Anneciğim iyisin değil mi? Ağrın falan var mı? İyiyim ben Nazlı. Ya bari bir su falan bir şey getirselerdi ya. Hamilesin bir de.
Ben iyiyim de Su pek iyi değil gibi.
Ya kapalı alanlarda böyle korkum var da nefesime hakim olamıyorum böyle.
Tamam canım. Sakin ol. Derin nefes alıp ver. Burnundan al.
Olmuyor.
Tamam, tekrar deneyelim. Bir tane daha, daha derin bir nefes burundan al.
Hepimizi öldürecekler değil mi burada?
Canım benim bak, bunları düşünürsen olmaz ama. Güzel şeyler düşün. Feyzullah'ı düşün. Hah? Bize nasıl tanıştığınızı anlatsana.
Biz mi? Tamam. Biz Feyzullah'la...
Tamam o zaman. Tamam. İlk önce ben anlatayım. Biz Erdem'le ilk defa asansörde tanışmıştık. Daha doğrusu kalmıştık. Nasıl ya? Öyle.
Efendim Karabatak.
Haberler kötü komutanım. Feyzullah'la beraber evden çıktık şimdi. Kızlar kaçırılmış olabilir. Güler ablayla Bahar da evde yok.
Ne diyorsun sen?
Komutanım ikisinin telefonu da evdeydi. Belli ki bir arbede olmuş. Her taraf darma duman.
Neredesiniz?
Komutanım suyun telefonunda bir mesaj buldum. Eski boya fabrikası yazıyor. Büyük ihtimal bize ipucu bırakmaya çalıştı. Biz de şimdi oraya gidiyoruz.
Emniyete haber verdiniz mi?
Verdik komutanım. Ekip yönlendirecekler. Ama bize gidip bir bakmak istedik.
Tamam. Bir şey bulursanız emniyete haber verin. Beni de haberdar edin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım bir bakabilir misiniz?
Ne oldu?
Karabatak aradı. Güler ablaya ve kızlara ulaşamamışlar. Su'nun evinde bir arbede olduğunu söylüyor. Kaçırılmış olabilirler.
Emin misin?
Bir ipucu bulmuşlar. Şu anda gidiyorlar ama durumunu gösteriyor.
Allah kahretsin. Kim? Niye?
Bilmiyorum.
Hemen emniyete haber ver. Bütün evlere ekip yönlendirmelerini rica et. Bir ipucu bulur bulmaz bize haber versinler.
Emredersiniz. Bu ateşeyi ne yapacağız peki? Adamın konuşmaya niyeti yok. Eğer bizimkiler kaçırıldıysa kesin bilgileri vardır. Artık sabrım taşıyor benim komutanım.
Tamam, sakin ol. Bir düşünelim.
Ne var ya? Niye herkes bana bakıyor?
Sıra sende. Herkes anlattı.
Siz biliyorsunuz bizim Yavuz'la tanışma hikayemiz pek hoş değil.
Aa, ben bilmiyorum.
Bir saldırı olmuştu alışveriş merkezinde.
Hı.
Kız arkadaşı vardı o zaman Yavuz abinin. Merve. Hatta o gün evlenme teklif etmişti.
Hadi ya.
Merve ağır yaralandı. Sonra benim çalıştığım hastaneye getirdiler.
Çok zor.
Merve'yi kaybettik. Her gün hastaneye gelip kapıda bekliyordu. Gelmiş yine bir gün. O gün fark ettim. Ha, Numan abi, sana bir şey soracağım.
Buyurun doktor hanım.
Bu hastanenin önünde bir tane adam duruyor birkaç gündür. Sabah akşam orada. Ne yapıyor o?
Vallahi ben de bilmiyorum doktor hanım. Bir sevdiğini falan kaybetti herhalde. Meczup olmuş, besbelli.
Anladım. Derdi neymiş bir sorar mısın?
Tamam, ben bir bakayım geleyim. Birader, sen ne yapıyorsun günlerdir burada?
Hiç.
Birini mi bekliyorsun?
Yo.
O zaman ne yapıyorsun?
Hastaneye bakıyorum.
İyi de niye?
Yapacak başka bir işim yok belki o yüzden.
Ya kurban sen gel çay may iç, bir şey iç. Ya sen meczup olmuşsun ya. Gel bir çay iç benimle hadi. Gel.
Kardeşim siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Kaç saattir bekliyoruz burada. Abimi bıçakladılar, kimse bir şey demiyor.
Beyefendi sakin olun. Abinize dikiş atılıyor içeride.
Lan bana bakın. Yıkarım lan bu hastaneyi başınıza.
Lütfen sessiz olur musunuz? Bakın burası bir hastane. Hastalar rahatsız oluyor.
Biz kağıthane çocuğuyuz ulan. Abimi getirin bana. Abime bir şey olursa hepinizi yıkarım Allah'ıma kitabıma.
Lütfen güvenliği çağırın. Beyefendi indirin o bıçağı.
Sen sus lan, sen sus. Bir şey mi yaptınız lan abime? Bir şey mi yaptınız?
Beyefendi indirin o bıçağı.
Konuşun, ne yaptınız?
Kardeşim sakin ol.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan artist? Keserim lan seni. Kimsin? Keserim lan seni.
Bırak lan beni! Bırak! Bırak lan beni! Bırakın lan beni! Bırakın lan! Bırakın lan beni!
Yaralandınız. Buna hemen bakılması lazım.
Yo, önemli değil.
Olur mu öyle şey? Dikiş atılması lazım. Buyurun. Şöyle oturun. Üstünüzü çıkarabilir misiniz?
Ha yok, gerek yok. Sağ ol.
Polis misin?
Askerim.
Çok yaran var.
Hala ölmedik. Çok şükür.
Nerede görev yapıyorsun?
Karabayır'da. İzindeyim şimdi.
Dikiş atacağım.
Tamam.
Canın acımıyor mu?
O kadar çok acıdı ki. Hissetmiyorum artık.
Seni birkaç gündür hastanenin önünde görüyorum. Ne bekliyorsun?
Hiç.
Bir yakınını falan mı kaybettin?
Nişanlımı.
Burada mı kaybettin?
Hı hı.
Başın sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Çok mu seviyordun onu?
Bir kadın ne kadar sevilebilirse seviyordum.
Bir dakika beni bekler misin? Ben bir gidip geleceğim.
Kendimi Yavuz'un peşinden Karabayır'a gelirken buldum. Bir kolye için. <laughs> Kargoya ver bırak peşini aslında değil mi? Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Aşık oldum Yavuz'a. O kadar acı çekiyordu ki. Onu iyileştirmek istiyordum. Onun yanında olmak istiyordum. Ama içim rahat etmiyordu bir türlü. İstanbul'a her geldiğimde mezarına gidiyordum. Bir gün anlattım ona bütün hissettiklerimi. Çaresizdim çünkü. Bilsin istedim. Öyle zordu ki benim için. Ağlamaktan doğru dürüst konuşamadım bile. Ama ona söz verdim. Yavuz'a iyi bakacağıma, onu sevmekten asla vazgeçmeyeceğime söz verdim. Biliyordum çünkü. Boşuna kesişmiş olamazdı yollarımız. Onun bana ihtiyacı vardı. Benim de ona. Sonumuz ne olursa olsun.
Acaba babama, Yavuz abiye.
Ateşi. Bir daha görebilecek miyiz?
Aa, tabii görebileceğiz. Elbette göreceğiz Nazlı.
Fellik fellik her yerde bizi arıyorlardır.
Akılları gitmiştir. Acaba öğrenebildiler mi yerimizi?
Çoktan öğrenmişlerdir. Şimdi pat diye kapı açılacak. Yavuz girecek içeri. Ateş de gelmiştir. Kesin Mücahit de oradadır.
Merhaba komutan.
Derman.
Hı hı.
Bulduk yerini. Birazdan paramparça olacaksın.
O iş o kadar basit değil be komutan. Bak yanımızda kimler var görmek ister misin? Sizinkileri bir gemi turuna çıkarayım dedim. Deniz havası iyi gelir diye düşündüm. Nasıl? İyi düşünmüş müyüm?
Seni geberteceğim. Seni kendi ellerimle geberteceğim.
Hı hı. Bu gemiyi vurursanız içinde kimlerin olduğunu da bilin istedim. Görüşürüz komutan.
Ah.